Fahri, bir evliyanın evliya olduğunu nasıl anlarız? Yani ya da bir peygamberin de diyebilirim. Aynı şey olur.
Evet.
Sual aynı olur.
Evet, evet. Bir defa Atilla abi, hal lisanı bize cevapların en güzelini verir. Hal lisanına bakmak lazım.
Evet. Oradan gideceğiz.
Birincisi böyle bir bakılabilir. İkincisi şer'i çerçevede bakmak mümkün. Eğer sen şeriatın kurallarına, kanunlarına fikir olarak hakimsen, yani onları biliyorsan ona mugayir hareketi var mı yok mu?
Hı.
Fakat birisi buna mugayir hareket etmiyor olabilir. Bu onun evliya olduğunu göstermez.
Ama mütemadiyen müşahede mi edeceğiz?
Bu olacak. İşte dolayısıyla bunu elemeyeceğimiz için ya acaba orada da böyle hareket ediyor olabilir mi gibisinden, şurada da şöyle mi, burada da böyle mi?
Hep şüpheleneceğiz mi? Hep şüpheleneceğiz mi mürşidimizden?
Biz şimdi baktık anlık olarak iyi gibi falan. Böyle olmayacağına göre dolayısıyla hal lisanıyla bakmak lazım.
Ama öyle değil.
Halinden anlayabilirsin bunu.
Şöyle bir misal verilebilir mi? Kasparov'un bir maçını seyrettin.
Evet.
Adamın kalitesini anlamaya kafi değil mi? Ya bu Kasparov burada mükemmel oynadı ama biraz sonra batırırsa ne yapacağız denir mi?
Atilla abi, sen Kasparov misali verdin.
<laughs> Denmez herhalde.
Ben de sana şey diyeyim.
Evet, evet.
Mesela güzel bir denize baktığında, o maviliğin berraklığını, güzelliğini gördüğünde veyahut yeşilin yeşilliğini gördüğünde ne kadar güzel dersin değil mi?
Tabii.
O sana bir ferahlık verir.
Evet.
İşte birisinin Allah dostu olup olmadığını yüzüne bakar bakmaz, haline, ahvaline bakar bakmaz anlayabilirsin. Mümkündür bu. Sırf yeşile bakarken, maviye bakarken eğer satrançtan anlıyorsan, Kasparov'un maçına bakarken nasıl ki orada bir mükemmellik, güzellik görüyorsun.
Herkes için bu söz geçerli mi? Ha.
İşte bir Allah dostu olup olmadığına da birisine bakarken bu şekilde bakabilirsin.
Görüyorsun ama. Öyleyse bazıları anlamıyor, bazıları anlıyor.
Evet.
Şimdi bunun üzerinden bir yorum yaparsak. Şimdi bir kişi bir Evliyaullah denilen zata bakıyor, müşahede ediyor, kendince inceliyor ve tamam benim kalbim müsterih oldu. Ben onu evliya kabul ediyorum, ona hürmeten bundan sonra büyük dedi. Bir kişi de aynı kişiye baktı. Bu da Müslüman.
Evet.
Ha bu sahtekarın teki dedi.
Evet.
Şimdi buradaki sıkıntı demek ki bu adamın iç aleminde oluyor.
Evet, tabii ki.
Evet.
O da onu kabul etmez ama desek.
Şimdi hani mümin müminin aynasıdır hadisi şerif var ya, buraya da teşmil etmek mümkündür. Sen baktığında onu görürsün. Yani kendini görürsün. Gördüğün ekran sensin.
Aynen.
Hani hadis-i şeriflerde var. Mahmut abi de sürekli anlatır. Biliriz de yani. Birisi geliyor Efendimiz'e ne kadar güzelsin. Öteki geliyor ne kadar çirkinsin diyor.
Evet.
İkisi de yani gören kendisini görüyor aslında.
Ya güzeldir ya çirkindir değil mi normalde? Tabii öyle bakınca ancak açıklanabilir.
Kendi cemalini görüyor tabii ki.
Tabii kendi
Tabii.
Kendi cemalini görüyor.
cemalini görüyor. Evet.
Cemalle kastettiğimiz kalbi, ruhu, o vaziyeti, kendisi.
Evet.
İç bünyesini görüyor. Ama hani şey, böyle art niyetsiz bakmaksızın, art niyetli olmadan birisine böyle temaşayla bakabilirsen, objektif demeye çalışalım. Hani baktığında ona ait birçok şeyi yakalayabilirsin.
Evet.
Mesela
Bir şey ekleyeyim. Gene devam et Fahri de.
Buyur Mahmut abi.
Yani Efendimizin peygamber olduğuna inanıp da iman etmeyenler de var. Bu da üçüncü bir cihet.
Evet yani
O nasıl oluyor ya?
Yani her türlü delil var ortada. Yani geçen bir örnek verdim ya. Ebu Cehil'in mevzusu.
Hı hı.
Elinde taşlarla Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına gidiyor.
Hı hı.
Ve diyor ki bil bakalım benim elimde ne var diyor. Efendimiz Aleyhisselam da elindekiler mi benim kim olduğumu söylesin, ben mi elindekilerin ne olduğunu söyleyeyim dediği zaman Ebu Cehil diyor ya, zor olanı tercih ediyor. Elimdekiler senin ne olduğunu söylesin diyor. Taşlar dile geliyor. Sen Allah'ın Resulüsün diyor.
Hı hı.
Bu normal şartlarda bir mucizedir.
Evet.
Yani normal şartlarda mesela şöyle söyleyeyim.
kabul ettirir adama bu şeyi.
O dönemin kavmiyetçilik anlayışında bu mucize yani müthiş bir delildir.
Evet.
Kesin kabul edersin. Ancak bir kibir varsa onu kabul etmezsin. Yani evet senin peygamber olduğuna inanıyorum ama ben gene de iman etmiyorum mevzusu. Yani kibir. Hani kibirden kaynaklı iman etmeme var. Bu öyle bir şey.
Evet.
Evet, evet öyle. Yani
Yani neden sen diyorlar. Bak neden sen?
Evet.
evet.
Neden sen?
Orada tabii Allah'a haşa sorgulayacak hali yok bir insanın. Haddini bilmesi lazım. Haddini bilmezse hakkını da bilmez. Sonra hakkı çok başka bir yerde çıkar.
Hı hı.
Ama ve lakin hani biz bugün meselelere yanlış zaviyelerden bakıyoruz ya, her şeye akılla hüküm vermeye çalışıyoruz ya.
Hı.
Hayır. Her şeye akıl hüküm vermeye muktedir değildir. Senin gönül gözün hüküm verebilecek aslında ilk mercidir. Yani hakim orasıdır. Vicdan dediğimiz hadise de burada vuku bulur ya.
Evet.
Vicdanla yalan söyleyemezsin. Aklen birisini dolandırırsın. Tartıda hile yaparsın ama vicdanın orada hile yapıp yapmadığını bilir. Hadi kandır onu, kandırabilirsen. Bunun gibi birisinin dost olup olmadığını da oradan anlayabilirsin. Allah dostu mu değil mi diye. Bu senin için güzel bir minyardır ama sen de artık minyarda kalmamışsa, senin söylediğin gibi artık bazı zıvanadan çıkmış seviyeye düşmüşse çok kötüdür.
Hı hı.
Yani ama kimin ne olduğunu da bilemezsin yani. Mesela eşkıyadan evliya çıkabilir, evliyadan eşkıya çıkabilir.
Tabii.
Ve bir evliyanın dizinin dibinde 40 yıl kalan eşkıyanın başı kesilebilir.
Evet. Tabii.
Her türlü hainliği yapabilir.
Tabii.
Bir mafyanın içinde 40 yıl kalan da bir evliyanın yanında evliya olabilir. Hiç bilemezsin.
Hı.
Hı.
Ve tek hamle olabilir.
Katiyen.
Bu bunun birazcık da özüyle de ilgili alakalı bir şey. Fakat hani bir Allah dostunu anlamak, eğer art niyetsiz bakıyorsa, ya bundan da bu çağda Allah dostu mu olur falan.
Eyvallah.
Tabii ki olacak. Allah kıyamete kadar insanı var ettiyse, Allah herkese adil davranacaksa Allah dostlarını kıyamete kadar var etmek zorunda.
Hı hı. Tabii.
Dolayısıyla insanlara yardımcı olacak insanlar her daim olacak. Nasıl matematik öğretmeni var, kimya hocası var, fizik profesörü var.
Hep vardı, hep vardı.
O noktada talebelere ders verip onları ilerletiyor. Manevi planda da ilerletecek insanlar olmak zorunda.
Tabii ki.
Yoksa Allah'ın adaletine aykırı olur bu iş.
Bir de şöyle bir şey var. Yani az önce bahsettik. Allah'ın muradının tecellisinin her çağda ortaya çıkmış olması bir zaruret.
Tabii zarurettir.
Bir zaruret. Çünkü Allah bir şeyi murad etmiş de, değil mi?
Yoksa karanlık bir çağ olur. Güneşin bir an olmadığını düşünsene.
O murad insan üzerinden. İnsan da insanı kamil olmak durumunda ki Allah'ın muradının tam şeyi olsun, karşılığı olsun.
Evet.
Dolayısıyla her çağda ve her anda Bir insanı kamil vardır. Buna ister Allah dostu der, ister evliya der, ister filozof fark etmez.
Olmak zorunda. Ne dersen de.
Ama demeyelim.
Filozof desem olur mu?
<laughs> Sonra kendimize tenakuza düşeriz yani.
<laughs>
Ama Allah her çağda bilinmeyi istemiş, her çağda bilinmiştir. Ve her çağda onu bilen birileri vardır.
Evet.
Sayısı belki birdir, belki on, onu bilemeyiz.
Evet.
Evet. Bazen küfür galip gelir, bazen iman galip gelir ama öyledir, doğru.
Hı hı. Evet.
Yani bütün insanlık el ele verse dünyadan küfrü yok edemez.
Edemez.
Bütün yine insanlık el ele verse dünyadan iman da yok edemez.
Evet.
O bir yerde saklanır ve sonra gücünü toplar. Daha sonra güç kaybeder, pörsür, yıpranır, alta düşer, sonra küfür galip gelir. Hayat böyle dönüp devam eder.
Evet.